Atv ekranlarının rekortmen dizisi Kuruluş Osman yeni sezona bomba gibi hazırlanırken dizinin oyuncuları da sevenleri tarafından mercek altına alındı. Dizinin başrol oyuncusu Burak Özçivit dizideki Osman Gazi karakteriyle kariyerinde zirveye çıktı. Yeteneği ve yakışıklılığıyla ekranda fırtınalar estiren Burak Özçivit'in özel hayatı hakkında araştırma yapanlar yakışıklı oyuncunun gerçek mesleğini duyunca çok şaşırdı. İşte Burak Özçivit'in ünlü olmadan önceki mesleği. Kuruluş Osman dizisindeki başarısıyla kariyerinde zirveye çıkan Burak Özçivit gerçek mesleğiyle şaşırttı. İşte Burak Özçivit'in ünlü olmadan önceki mesleği. Fahriye Evcen İstanbul a geldiği bir yaz Oya Aydoğan tarafından keşfedilerek oyunculuğa başlayan Fahriye Evcen Düsseldorf Heinrich Heine Üniversitesi N D E Sosyoloji okuyordu. İstanbul a yerleşmesinin ardından Almanya'daki üniversite eğitimini tamamlamayan Evcen Boğaziçi Üniversitesi N D E Tarih Bölümünden mezun oldu. Kerem Bursin. Kerem Bursin daha önce yaptığı açıklamada Amerika'da yaşadığım yıllarda şoförlük, spor hocalığı, bodyguardlık yaptım, harçlığımı çıkarmak için tuvalet temizledim demişti. Kenan İmirzalıoğlu. Kenan İmirzalıoğlu Yıldız Üniversitesi Matematik Bölümünü bitirdi. Ünlü bir aktör olmasaydı belki de başarılı bir akademisyen olurdu. Yildiz Tilbe şarkılarıyla milyonları kendisine hayran bırakan Yıldız Tilbe ünlü olmadan önce hayat kavgasının tam da içindeydi. Yıldız Tilbe o dönemlerde tezgahtarlık, pazarlamacılık ve çocuk bakıcılığı yaptı. Ebru Gündeş anne baba ayrılığının ardından zor yıllar yaşayan ve erken yaşta çalışmaya başlayan Ebru Gündeş bir dönem konfeksiyon işçisi olarak çalıştı. Rafet El Roman pop müziğin başarılı ismi Rafet El Roman ünlü olmadan önce müezzinlik yapıyordu. Bu tarz haberlerin devamı için T V Haber'e abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.